Kaza saat on altı otuz sıralarında D altı yüz elli beş Karayolu Kurtsuyu Köyü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Düzce'den Zonguldak istikametine gitmekte olan Esra Öztürk idaresindeki seksen bir D R sıfır sıfır altı plakalı otomobil sürücüsünün aşırı hızlı ve iddiaya göre alkollü olması nedeniyle kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan araç hızını alamayarak yolun ortasında bulunan refüj taşlarına çarparak havalandı ve karşı Zonguldak'tan Düzce istikametine doğru ilerlemekte olan Ali Durne idaresindeki İl Özel İdaresi'ne ait olan seksen bir D S sıfır otuz altı plakalı kamyona çarptı. Çarpmanın etkisiyle paramparça olan aracın içinde sıkışan sürücü Esra Öztürk, etrafta bulunanların yardımıyla çıkarılarak yüz on iki acil servis ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Düzce Üniversitesi Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Sürücü Esra Öztürk burada yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.